Hepinize merhaba sevgili izleyiciler. Bugün 5 Mayıs. 5 Mayıs'ın önemi Hıdrellez olmasından kaynaklanıyor. Bugün bu videoyu sizlere Hıdrellez'le ilgili bilgi paylaşımında bulunmak için hazırlıyoruz. Umarım yararlanırsınız. UNESCO, insanlığın somut olmayan kültürel mirası temsili listesinde yer alan Hıdrellez kutlamaları, Türk dünyasında kutlanan mevsimlik bayramlardan biri. Hıdrellez 5 Mayıs akşamı başlar ve 6 Mayıs akşamı ikindi vaktinde sona erer. Ruzi Hızır, yani Hızır Günü olarak adlandırılan Hıdrellez Günü, Hızır ve İlyas'ın yeryüzünde buluştukları gün olarak kabul ediliyor ve bu nedenle kutlanıyor. 6 Mayıs'tan başlayıp 4 Mayıs'a kadar olan süre Hızır Günleri adıyla yaz mevsimini, 8 Kasım'dan 5 Mayıs'a kadar olan süre ise Kasım Günleri adıyla kış mevsimini oluşturmakta. Bu yüzden 5 Mayıs günü gecesi kış mevsiminin bitip sıcak yaz günlerinin başladığı anlamına da geliyor. Hızır ve Hıdrellez'in kökeni hakkında çeşitli fikirler ortaya atılmış. Bunlardan bazıları Hıdrellez'in Mezopotamya ile Anadolu kültürüne ait olduğu, bazıları ise İslamiyet öncesi Orta Asya Türk kültür ve inançlarına ait olduğu yolundadır. Hızır'ın kim olduğuna dair çeşitli görüşler de var. Tasavvuf çevreleri Hızır'ı bir veli olarak kabul ettiği gibi onun peygamber olduğunu düşünenler de bulunuyor. Onu aksaçlı, nur yüzlü, sakallı, yaşlı bir adam ya da bir fakir dilenci kılığında göründüğüne inanılıyor. Zor durumdaki insanlara yardım etmeye, iyileri mükafatlandırıp kötüleri cezalandırmaya, berekete ve bolluğa kavuşturmaya vesile olduğu düşünülüyor sevgili izleyenler. Hızır'ın hayat suyu içtiği için sonsuza kadar yaşayacağı da inanışlar arasında yer alıyor. İlyas'ın peygamber olduğu konusunda ise genel bir kabul bulunmakta. Halk arasında kabul edilen inanışa göre Hızır karaların ve havanın, İlyas'sa suların hakimi. Bu ikisi birleştiğinde doğada var olan her şeye güç yetecek konuma gelinmekte. Hızır yaşam suyu, ab-ı hayat içerek ölümsüzlüğe ulaşmış, özellikle de baharda aramızda dolaşarak bolluk ve bereket ihsan ediyor ve sağlık dağıtıyor. Hızır bir kişiye verilen addan çok aslında doğasal bir durumu simgeliyor. Baharda vücut bulan yaşamın tazelenmesini simgeliyor sevgili izleyenler.
Hıdrellez kutlamaları genel olarak yeşillik bölgelerde, ağaçlarda ve kırlık bölgelerde yapılıyor. Bu gibi yerlere bu nedenle Hıdırlık denildiği de bilinmekte. Hıdrellez'de baharın taze bitkilerini yeme adeti var. Bu ilginç bir adet. 41 çeşit bitkiyi topluyorsunuz, bunları kaynatıyorsunuz ve efendim bu gece bunlar kaynadıktan sonra yarın sabah, sabahın ilk ışıklarında bu suyu içerseniz eğer son derece güzelleşeceğinize ve sağlığa kavuşacağınıza, sağlıklı bir yıl süreceğinize inanılıyor. Hıdrellez gecesi Hızır'ın uğradığı yerlere ve dokunduğu şeylere feyiz ve bereket vereceği inancıyla çeşitli uygulamalar yapılıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Yiyecek kaplarının ve ambarların ve para keselerinin ağzının açık bırakılması bu ritüellerden bir tanesi. Ev, bağ, bahçe, araba isteyen kimseler Hıdrellez günü bir gül ağacının altına isteklerinin temsili resimlerini çizip koyuyorlar ve efendim ertesi güne sabah erken saatlerde bu dilekleri dilediğiniz kağıtları alıyorsunuz ve Hızır'ın oradan geçtiği ve dileklerinizin kabulüne vesile olacağına inanıldığını ifade etmek istiyorum. Aynı zamanda dileklerimizi kırmızı kurdeleye bağlayıp gül ağacına asmak da yine bir başka adet. Yani resim çizmenin haricinde. Bir yıl boyunca dileklerinin yerine gelmesini bekliyor bu gece insanlar ve bazı kimseler de ne yapıyorlar efendim? Ateş yakıp üzerinden atlıyorlar. Biz de bu akşam kocaman bir ateş yakacağız bulunduğumuz sitenin içerisinde. Üzerinden atlayıp dileklerimizi dileyeceğiz. Eğer kısmet olursa bunu da canlı olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Instagram'da canlı yayınlayıp sizlerle paylaşmak istiyoruz. Evet, 5 Mayıs akşamı ezanıyla gül dallarına paralarımızı ve dileklerimizi asıyoruz. 6 Mayıs sabahında da kabul olduğuna inanarak mutlu bir güne başlamış oluyoruz. Hızır'ın bağlara, bahçelere çıkıp buralarda ayak izlerini bıraktığı ve biz de eğer bu ayak izlerine basarsak bolluğa kavuşacağımızı düşünüyoruz. Hıdrellez günü doğa ve insan sevgisi açısından son derece önemli bir gün. İnsanları doğayı, iyiliği, cömertliği seven, bereketin simgesi olan, kutsallıklara inanılan dinsel varlıklardan söz ediyoruz çünkü. Peki neler yapılıyor bugün? Efendim bizden söylemesi, uygulaması sizden. Arzu ederseniz uygulayabilirsiniz. En azından içinden seçeceğiniz birkaç tanesini. İnanış da olsa inanış inanıştır diyelim ve anlatmaya başlayalım. Elma kabuğunu soyup başucunuza koyuyorsunuz. Hatta yastığınızın altına koyuyorsunuz ve gece rüyanızda evleneceğiniz kişiyi göreceğinize inanıyorsunuz.
Taze soğanın iki sapını aynı boyda kesip bir tanesini dileğinizi dileyin ve dışarıya koyun. Ertesi gün kestiğiniz sapın boyu diğer sapı geçerse dileğiniz olmuş demektir. Yani olacak demektir. O gece tüm kavanoz kapaklarını lütfen açık bırakın. Pirinç, tuz, bakliyat, artık evinizde ne varsa hepsinin kapağı açık kalsın. Bu sayede bereketin evlerimize dolacağına inanılıyor. Hıdrellez denince akla ilk gelen ritüellerden biri de nedir? Beyaz bir kağıda dileğimizi dileyip, yani yazmak ve gül ağacının dibine asmak. Hıdrellez sabahı sağlık için yumurta yendiği de, efendim ben bunu yeni öğrendim, adetler arasında yer alıyormuş. Yani 6 Mayıs sabahı kahvaltınızda mutlaka yumurta bulunsun. 5 Mayıs gecesi 41 farklı bitkiden bahsettik efendim. Bitkiler suya koyuluyor ve bir gece bekletiliyor. 6 Mayıs sabahı yüzünüzü suyla yıkıyorsunuz. Bu bitkilerden oluşan suyla ve bunun anlamı da sağlık ve güzelliğe kavuşmak oluyor. Ateşten atlamayı dediğim gibi bu gece gerçekleştireceğiz inşallah. Sizlerle de paylaşmak istiyoruz. Ve bugün evlerde yemek pişirilmesi ve başkalarıyla da paylaşılması adetlerin arasında. Efendim beynelmilel bazı ritüeller de var. Onlardan da kısaca söz edelim. Malzemeleri veriyoruz efendim. Biraz yemek tarifi gibi ama 7 adet tarçın çubuğu, 7 adet yeşil kadife kese, renge çok takılmamak lazım bence ve altın sarısı kurdele, kağıt para. Efendim yeşil kadife kumaştan hazırlanmış, üzerinde Jüpiter sembolü çizili ya da altın rengi işlenmiş kese hazırlanmanız isteniyor. 7 adet orta boy kadife kese, her birinin içine konulmak üzere kağıt paralar, 7 adet tarçın çubuğuna sarılıyor. Parayı yuvarlayıp tarçın çubuklarıyla birlikte keselerinizin içerisine koyuyorsunuz. Evinizde balkonda ya da bahçenizin belli bir yerine asıyorsunuz. Birkaç saat kaldıktan sonra keseleri alıp evinizin belli köşelerine 5 adet keseyi bir sonraki sene değiştirmek üzere asıyorsunuz. Ve bunlar size çok fazla gelebilir, bana da biraz fazla geldi ama içlerinden en azından bir tanesini seçip uygulayıp deneyimleyebilirsiniz. Zenginlik ve iyi şans getirdiğine inanılıyor. 3 adet yeşil mum, mumları güney yönünde yakarak dileklerde bulunmak da bir başka ritüel. Bu parlak yanan mumun enerjisi evrene yayılıyor ve bugün bolluk, zenginlik bana yollansın şeklinde cümleler kuruluyor. Bu mumları yakan kişiler tarafından <laughs> inananlar ya da uygulamak isteyenlere duyurmuş olalım. Bir de efendim Hıdrellez'e dair bir dua var. Bunu da internetten açıp bulabilirsiniz bu duayı. Ben şimdi burada paylaşmayacağım ama Bugüne özel bir duanın olduğunu da paylaşmak istiyorum. Evet, bolluğun ve bereketin hayatımızdan eksik olmadığı, huzurlu ve sağlıklı bir yıl diliyorum. Gönlünüzden geçen bütün güzel dileklerinizin kabul olması dileğiyle. Efendim, gülümüzden de koklayıp akşama görüşmek üzere diyoruz.